on beş yirmi yıldır hiç temizlik görmemiş binalarımızın otları insan boyunu geçmişti. Başkanımızdan Allah razı olsun, on beş yirmi yıldır hiç temizlik görmemiş binalarımızın hem otlarını biçtiriyoruz. Bu şekilde site işlerini boy boy olmuş, çocuklar oynayamıyordu, haşere böcekler yetişiyordu. Ve de e, hem dezenfekte ve ilaçlamasını yaptırıyoruz. Bütün vatandaş memnun kaldı. E, temizlik işlerine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun herkesten.
Kardeşim yirmi senedir ben buradayım. yirmi sene böyle bir şey daha yeni görüyoruz. Çok güzel. Ellerine sağlık. Başkanımın da, muhtarımın da çok memnun kaldık yani.
Daha yeni böyle bir şey gördük. Daha önceden hiçbir şey böyle bir şey hiç yapmazlardı yani.
yirmi sene ben buraya geldim, yirmi sene böyle bir şey daha yeni görüyorum.
Teşekkür ettik.
Uzun zamandan beri temizlenmiyordu. Sitemiz tertemiz oldu. Başkanımıza ve muhtarımıza teşekkür ederiz.
on beş yirmi yıldır e, bu mahallenin sakiniyiz. E, başkanımıza ve muhtarımıza teşekkür ederiz. İlk defa böyle bir hizmet aldık.
Sayın Muhtarıma, Sayın Belediye Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. yirmi senedir burada böyle bir şey olmamıştı.